Merhaba. Uzun zamandan beri benden rica edilen ve benim de gerçekten çok istediğim bir konuda attığım ilk adım oluyor bu bir dakikalık video. Çok kısa bir süre biliyorum. Bunu izleyen diğer videolarda ben e, bir çözüm bulana kadar yine birer dakika olmaya devam edecekler. Umarım kısa zamanda bu konuda başarılı olurum. E, amaç yaşamın her alanında karşılıklı paylaşım. E, birbirimize umut verme, cesaret verme, teşvik etme. Tabii ki e, spor egzersizlerimiz de olacak ve sizlerden gelebilecek değişik konulardaki sorulara yanıtları içeren videolarda olacak. Öncelikle başlamak istediğim konu esenlik konusu. Esenlik her zaman insan için öncelik taşıyan bir konu bildiğiniz gibi, ancak e, giderek daha çok önem kazanmaya başladı. Çünkü dünya karardıkça kararıyor. Benim burada söz etmek istediğim esenlik, dünyanın verdiği esenlik değil. Çünkü her şey yolunda giderken insanın kendisini huzurlu hissetmesi çok kolay. Burada sözünü etmek istediğim esenlik, hiçbir şey yolunda gitmezken siz kendinizi adeta kapana kısılmış gibi hissederken her kavrayışı aşan Tanrı esenliği. Bundan söz etmek istiyorum.